Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu. Abone olmayı unutmayın.
Ben biraz hastalarımın göz kapağı estetiği ameliyatı, yani blefaroplasti ameliyatına geldikleri zaman neler yaşayacaklar ondan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü tabii ki bu bir ameliyat olduğu için birçok hastam tedirgin oluyor. Bunu aydınlatmak istiyorum. Bir kere bu ameliyat lokal anestezi, yani sadece göz kapaklarını uyuşturarak yapılan bir ameliyat olduğu için sistemik olarak görmeye veya vücudun başka bir yerine herhangi bir riski yok. Bunu söyleyeyim. Onun dışında biz ameliyatlarımızın hepsini steril ortamda ameliyathanede yapıyoruz. Bu, bu şekilde olursa çok daha sağlıklı oluyor. Hastamız bizim hastanemize geldiğinde biz ona odaya aldığımızda ne bir sakinleştirici vererek onu rahatlatıyoruz. Ve yaklaşık kırk beş dakikalık süren bir ameliyata onu alıyoruz daha sonra. Şunu belirteyim, birçok hastam bana daha önce başka yerlerde olan hastalarım göz kapaklarını lokal olarak uyuştururken çok acı çektiklerini ve en çok bunu hatırladıklarını söylüyorlar. Ama şunu söyleyeyim, biz hastalarımıza mutlaka bu işlemi yapmadan evvel işaretlemelerimizi yaptıktan sonra, çünkü göz kapağı üzerinde bazı işaretlemeler yapıyoruz biz. Çünkü bu milimetrik yapılması gereken bir ameliyattır. Bu işaretlemeleri yaptıktan sonra e, damar yolundan bir e, sedasyon veriyoruz ve e, hastamız tamamen e, yarı uyur hale geliyor. E, bu şekilde de e, yapılan işlemlerin hemen hemen tamamını hiçbir şekilde hatırlamıyor. Ve hastalarımız bu şekilde çok rahat ameliyat oluyorlar. Ameliyat olduktan sonra ameliyat bitiminde göz kapaklarındaki dikişleri koyduğumuz yere bir bant yapıştırıyoruz. Ve hastalarımızı odalarına alıyoruz. Hastalarımız odalarında yaklaşık beş on dakika dinlendikten sonra rahatlıkla hemen evine gidebiliyor. Gözü kapamıyoruz. Yani en önemli şey bu. Hastalarımız günlük işlerini tamamen normal şekilde yapabiliyorlar. Bu çok önemli bir artı. E, rahatlıkla bilgisayar kullanabiliyorlar, ev işlerini yapabiliyorlar, televizyon izleyebiliyorlar. E, ağır spor ve ağır iş yapmalarını ilk on on beş gün istemiyoruz. E, ancak e, günlük rutinlerini bozmalarına gerek yok. Ben hastalarıma e, üç dört gün sonra banyo yapabileceklerini, su değdirebileceklerini söylüyorum. E, yürüyüş yapabileceklerini söylüyorum. E, çünkü eve kapanmaya da bence gerek yok. Buradaki en önemli şeylerden biri mutlaka dışarı çıktığımızda güneş gözlüğü takmak oluyor. Direkt güneş ışığından kaçmak oluyor.
E, hastalarımız bir haftayı böyle geçiriyorlar. Çeşitli damla ve merhemler verdikten sonra bir hafta sonra hastalarımızı hastanemize çağırıyoruz. E, kapaklardaki dikişleri ben e, alıyorum. Ben eriyen dikiş kullanmıyorum çünkü uzun zamanda eriyebiliyor bunlar. Ben minimum yara kalması için dikişleri kendim birinci haftada alıyorum. Ve daha sonra e, rutin olarak tüm hastalarıma yara yerinde e, az iz kalması için çeşitli e, medikal ürünler veriyorum. E, hem ilaç hem merhem olarak. Ve bunları da bir ay kadar kullandırtıyorum. Bu şekilde oradaki yara yerinin minimum e, iz kalmasını sağlıyorum. E, daha sonraki muayenem de birinci ayda oluyor. Çünkü birinci ayda artık e, neredeyse yüzde doksan beş oranında e, sonuçlar ortaya çıkmış oluyor. E, ve e, kalıcı bir şekilde değişikliği görebiliyoruz. E, çok nadiren e, bazı ek uygulamalarımız da olabiliyor. İşte botoks gibi, dolgu gibi çeşitli uygulamaları da e, ikinci ayda ben genellikle e, uyguluyorum. E, çünkü yara yeri iyileşmesinin iyice oturmasını bekliyorum. E, bu şekilde e, belli aralarla hastalarımızı görüyoruz. Daha önce de birçok yerde söylediğim gibi bu ameliyatın süresi yani ortalama altı yedi yıl çok rahat bir şekilde hastalarımız bundan fayda görüyorlar. İkinci kez, üçüncü kez kesinlikle ameliyat yapılabilir. En çok sorulan sorulardan da biri bu. Sonuçta yaş alma devam ettiği sürece oradaki cilt esnekliği devam ediyor ve cilt tekrar sarkabilir. Tekrar ameliyat olabilir hastalarımızın hiçbir mahsuru yok. Kesinlikle ameliyat olabilirler. Yani bu sonuçta yüz güldürücü bir ameliyat. Outpatient dediğimiz günübirlik bir ameliyat ve e, kurallara uyduğunuz sürece e, hiçbir e, problem yaşamayacağınız bir ameliyat. E, onun için e, tüm hastalarımıza gerçekten endikasyon var ise öneriyorum.
Aile hayatı ve bebek sağlığı hakkında merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te. Hamilelik, doğum, annelik, çocuk, hamilelik psikolojisi, anne psikolojisi, çocuk psikolojisi, emzirirken beslenme, prematüre deneyimleri, bebeklerde uyku düzeni, evlilik, aile içi şiddet gibi konularda yüzlerce sorunun cevabına ulaşabileceğiniz tek adres aile bebek nokta com. Sayfamıza bekleriz.